Kodwise'ı tercih etme sebebinizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, ben Yasemin Akdeniz. Kızım Yağmur için e, çağımızın en önemli eğitimlerinden birisi olan kodlama eğitimleri için araştırmalar yaparken birçok firma ile iletişimim oldu. Yabancı firmalara karşı biraz daha e, bir mesafem vardı. Yerli ve milli olması benim için ilk e, tercihlerden bir tanesiydi. Bu noktada yaptığım araştırmalarda, Kodwise'da yaptığım görüşmelerde gördüm ki yerli milli olmaları, tüm süreçlerin yasal bir zeminde oturuyor olması benim seçeneğime çok uyuyordu ve karar kıldığımız bu noktada başladığımız sürecimizin ne kadar doğru bir sonuca ulaştığını gördük. Kızımın aldığı eğitimler süresince şeffaf olmaları, açıklayıcı tavırları, her zaman iletişimde olmamız benim için çok kıymetliydi. Çünkü emanetimi, en değerli varlıklarımızı emanet ettiğimiz kurumlarda şeffaflık ve açıklık birinci tercihlerimden yine bir tanesiydi. Tüm Kodwise ekibine buradan teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Kodwise.